Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gökhan Bey sınıf öğretmenliği bölümünden mezun olmuş ve A G S'ye girip hazırlık eğitimini aldıktan sonra bir köy öğretmen olarak atanmıştır. Kış aylarında yoğun bir kar yağışı olmuş ve köy yolları kapanmıştır. Bu nedenle öğrencilerin okula gitmek için çetin bir yürüyüşe çıkmaları gerekmektedir. Ayrıca birçok öğrencinin kışlık elbise ve ayakkabısı da yoktur. Bu durumu gören Gökhan öğretmen yetkililere durumu anlatan bir yazı yazmıştır. Yöneticiler de bu yazıyı dikkate almış ve köy okullarına ulaşımı açacak bir iş makinesi yollamış. Öğrencilerin kışlık kıyafetlerini temin etmişler ve öğrenciler de kış ayını atlatmışlar. Şimdi bu milli eğitimin hangi temel ilkesiyle ilgilidir? Elbette ki fırsat ve imkan eşitliği ile ilgilidir. Neden? Fırsat ve imkan eşitliği derken biz ne anlıyorduk? Dezavantajlı gruptaki öğrencilere destek olmayı anlıyorduk değil mi? Bak burada da böyle bir durumdan bahsetmiş. Genellikle eşitlik neydi? Ayrımcılık yapmamaktı. Ferdin ve toplumun ihtiyaçlarını dikkate almak, bireysel ve toplumsal ihtiyaçları ön plana almak adından da anlaşıldığı gibi. Her yerde eğitim, eğitimin yalnızca okul çatısı altında değil, her yerde, iş yerinde, işte kurslarda, okullarda gerçekleşebilmesidir. Süreklilik de eğitimin sadece belli bir yaş grubunu değil, ömrün tamamını kapsamasıyla ilgilidir. Evet. Hangileri yükseköğretim kurumlarındandır? Arkadaşlar, fakülteler kanunda yükseköğretim kurumu olarak tanımlanmıştır. Mesleki eğitim merkezleri yani MESEM'ler. Değerli arkadaşlar, bunlar yükseköğretim kurumu değildir. Orta öğretimdir. Yani lise düzeyi diyebiliriz arkadaşlar buna. Orta öğretimdir. Uygulama ve araştırma merkezleri bunlar da nedir? Yüksek öğretimdir. Enstitü olsaydı onlar da yüksek öğretim olacaktı. Cevap C seçeneği. Evet arkadaşlar, öğretmenlerin hizmet bölgeleri, yani görev yapılan hizmet bölgeleri ve isteğe bağlı yer değiştirmenin esasları neyle belirlenir? Bir yönetmelikle belirlenir. Yani yer değiştirme nasıl yapılacak, hangi dönemlerde yapılacak, hangi kurallara göre yapılacak, bunlar bir yönetmelik ile belirleniyor.
Evet, bir öğretmen görsel sanatlar dersinde bir öğrencisinin arkadaşlarına göre çok nitelikli resimler çizdiğini fark etmiş. Öğrencinin sahip olduğu bu yeteneği daha da geliştirmesi için Güzel Sanatlar Lisesi eğitimi alması konusunda tavsiyelerde bulunmuştur. Öğretmenin bu tavsiyesi hangi ilkeyle ilgilidir? Bakın, öğretmenimiz ne yapmış? Öğrencisine yönlendirmede bulunmuş değil mi? Yönlendirmede bulunmak hangi ilkeyle ilgilidir? Elbette ki yöneltme ile ilgilidir. Dezavantajlı gruptaki bir öğrenciye yardımcı olmamış. Eğitimin ömür boyu devam eden bir süreç olduğuna vurguda bulunulmamış. Eğitimin her mekanda gerçekleştirilebileceğine vurguda bulunulmamış. Eğitimin anayasal bir hak olduğu ile ilgili bir vurguda bulunulmamış dedik ve bir sonraki sayfaya geçtik. Değerli arkadaşlar, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretiminin ilköğretim okullarında, lise ve denge okullarda, mesleki eğitim merkezlerinde mesela zorunlu ders oluşu laiklik ilkesiyle ilgilidir. Neden? Şimdi çünkü bu dersin devlet kontrolünde, devletin istediği şekilde sunulması gerekmektedir arkadaşlar. E, bu laikliğin tersi değil, tam anlamı, tam karşılığı olarak laikliğin gereğidir. Hani bazen şey zannedilebiliyor. Ya işte e, din dersinin zorunlu olması laikliğe aykırı değil mi falan. Hayır değil. Aksine devletin din eğitimini vermesi gerekiyor ki insanlar gerçekten e, öğretmenlerden bu işin eğitimini, pedagojik formasyonunu almış din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerimizden, ilahiyat mezunlarımızdan bu eğitimi alsınlar. Aksi halde bu eğitimi nerelerde alacakları belli olmayacaktır. Gençlerin eğitimi yanında hayata ve iş alanlarına uymalarına yardımcı olmak üzere yetişkinlerin destek eğitimine yönelik gerekli tedbirleri almak. Bakın, yalnızca gençlerin eğitimi değil, yetişkinlerin hayata ve iş alanlarına uymaları için eğitim alınması ne ile ilgilidir? Tabii ki süreklilikle ilgilidir. Yani eğitimin yalnızca belli bir süreçte bitmemesi, eğitimin ömür boyu devam edişiyle ilgilidir. Evet. Aşağıdaki temel ilkelerden hangisi bireyin yalnızca resmi ve özel eğitim kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede ve iş yerinde gelişmesini ifade eder diyor. Neydi bu? Her yerde eğitim ilkesiydi değil mi? Yani eğitim yalnızca e, okullarda ya da bazı kurumlarda değil, hayatın her yerinde karşımıza çıkar. Yani her mekanda eğitimin olabilmesi, her yerde eğitim, her zaman eğitimin olabilmesi de süreklilik ilkesidir.
Evet. Temel eğitimden orta öğretime geçiş sürecinde sınıf ve okul rehber öğretmenlerinin öğrencilere ilgi ve ihtiyaçları kapsamında eğitimlerine nasıl devam edecekleri konusunda bilgi vermeleri gerekir. Hangi ilkeyle ilgilidir? Arkadaşlar, sınıf rehber öğretmenlerinin, okul rehberlik servisinin, psikolojik danışmanlarımızın ileride hangi meslekler var, neler var, neler yok, hangi alanlara devam edebilirler, bunlarla ilgili verdikleri bilgiler, verdikleri eğitim yöneltme ilkesiyle ilgilidir. Sakın unutmayalım, okul rehber öğretmenlerimizin mesleklerle ilgili bilgiler vermesi sekizinci sınıfın ikinci yarısında başlıyor. Tamam mı? Böyle bir soru da olabilir. Yani ilköğretimde mesleklerle ilgili olarak ne zaman bilgilendirme yapılır? sekizinci sınıfın ikinci yarısında. Hadi bakalım. Evet. Bakıyoruz. Bireylere dil, din, ırk, cinsiyet, mezhep ayrımı yapılmadığından bahsetmiş. Yani hiçbir ayrımcılık yok. Ayrımcılık yok ise genellik ve eşitlik ilkesinden bahsediyoruz. Gördünüz mü? Ne kadar kolay. Hadi bakalım. Evet. Bir ilde görev yapan öğretmenlere Milli Eğitim Müfettişleri tarafından bir haftalık seminer verileceği duyurulmuş. Öğretmenler plan ve programlarındaki son değişikliklerle ilgili bilgi alacakları bu seminere katılım göstermiş. Mesleki yeterliliklerini arttırma imkanı elde etmişler. Bu hangi ilkeyle ilgilidir? Arkadaşlar bakın, öğretmen olmuşuz, hala eğitim alıyoruz. Demek ki süreklilik ilkesini iliklerimize kadar yaşıyoruz. Yani bakın, normalde öğretmen eğitim veren konumunda değil mi? Fakat öğretmen olmamıza rağmen hala eğitim alıyorsak demek ki eğitimin yaşı yok, zamanı yok, daima. Bu neydi? Süreklilikti. Yönetme, hazırlık sınıfları kurmak, öğrencileri yönlendirmek. Karma eğitim, kız erkek bir arada öğretim yapmak ama duruma göre birlikte olan sınıfların terk edilip ayrı ayrı sınıfların da kurulabilmesi. Laiklik, laikliğin esas olması, din kültürü dersinin zorunlu olması, eğitimin, eğitim hakkının anayasal güvence altına alınmış olması. Hadi bakalım.
Bir eğitim kurumunda müdür olan Ali Bey, öğrencilerin ilk öğretimden sonra bir sınava tabi tutulması gerektiğini ve bu sınavın sonuçlarının değerlendirilerek hazır bulunuşluk düzeyi yeterli olmayanların hiçbir liseye kabul edilmemesi gerektiğini savunmaktadır. Ha bir dakika. Şimdi bu görüş aykırı bir görüş değil mi? Hangi ilkeye aykırı? Eğitim hakkına aykırı. Düşünsenize arkadaşlar. Başarılı olamayan hiçbir şekilde lise eğitimi almasın diyoruz. Bu nedir? Anayasaya aykırıdır. Kanundaki eğitim, eğitim, milli eğitimin temel ilkelerinden eğitim hakkına, bu kanundaki eğitim hakkı ilkesine de aykırıdır. Tamam. Yani şu aykırı değildir bakın. Sınava girerler. Herkes kendi ilgisi, istidadı yönünde bir eğitim alır. Bu elbette ki olması gerekendir. Fakat işte sen sınava girdin, başarısız oldun, okumayacaksın gibi bir şey eğitim hakkına aykırıdır. Evet. <clears throat> Sınıflardaki öğrenci mevcudunun fazlalığının doğurduğu sıkıntıların giderilmesi hangi ilkeyi dikkate alarak e, gerçekleştirilebilir? Tabii ki planlılık ilkesini arkadaşlar. Planlılık ilkesi ne diyor? Derslikleri, öğretmen sayısını, öğrenci sayısını önceden planlayıp buna göre hareket etmek gerekir diyor. E burada da bu ilkeye uymak gerekmektedir diyoruz. Ve bu dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.